Ablacığım, bu seçimde kime oy vereceğiz?
İmamoğlu'na.
Neden?
Mültecileri doldurdu bu ülkeye. Vallahi metroya bindim, bir Türk ben. Onlar bu ülkeye askerlik yapmıyor, vergi ödemiyorlar. Bu ülke mülteci kampı müdür yani?
Değil tabii.
Gitsinler ülkelerine. Varsa bir savaş, düşmana karşı savaşsınlar, mert olsunlar. Kendi ülkesine faydası olmayanın benim ülkeme mi faydası olacak?
Olamaz.
Olamaz tabii ki de. İmamoğlu'na vereceğim, yani CHP'ye vereceğim. Başa gelirse mültecileri bu ülkeden çıkaracağım diyor. Bayrama ülkesine gidip yakınlarını ziyaret ediyor. Dönüp tekrar Türkiye'ye geliyor. Oraya gittiğine göre şartlar uygun. Onu bir tane bu ülkeye sokuyorsun. Vergi ödemiyor, askerlik yapmıyor. Senden benden iyi geçiniyor. Oraya bir akrabasını ziyarete gidiyor, bir yakınını. Yakın oraya yaşıyor da kendini için yaşayamıyor. Yakının yaşadığı yere sen de yaşarsın. Bunun neresine ben oy vereyim? Artık kiralar yükseldi. Onlardan dolayı insanlar kiralık ev bulamıyorlar, iş bulamıyorlar. Onlar sigortasız çalışıyorlar. Devlet bizi işsiz bilsin, yardımımızı kesmesin diye. Sigortalı çalışsa devlet şeyini kesecek, yardımı kesecek ondan. O da devlet yardımımı kesmesin diye sigortasız çalışıyor. Hem devletten yardım alıyor, hem çalıştığı yerden aylık alıyor. İşverene de işine geliyor. Hem devlete az vergi ödüyor, hem çalışanına sigorta ödemiyor. O da yabancıyı, mültecileri alıyor işe. Türkler iş bulamıyor. Artık kiralık ev bulunmuyor. Bunlar Avrupa'ya gitmek için Ege Denizi'ne buldular. Çocuk cesetleri karaya vurdu. Medya 2 yıl ondan konuştu, çocuk cesedinden. Onlar ülkelerinden çıkmamak için öyle direnseydiler. Ne Esad kalırdı ne Trump kalırdı. Yani bunun ben şimdi neresine oy vereyim yani?
Gençlerimiz de ülkemizden gidiyor.
Gel evet, okumuşlar ülkemizden gidiyor Avrupa'ya, okumuş olanlarımız. Onların okumamışları geliyor Türkiye. Evet, gidiyorlar. Türkler kendilerini yurt dışına, yani Avrupa'ya atmaya çalışıyorlar. Devlet memur alacaksa onlara öncelik tanıyor. Bizim ülkemize binlerce üniversite okumuş, iş bulamayan genç vardır. Ki o üniversite okurken dünyanın da parasını harcıyor. Yani üniversite okuyup da iş bulacağım diye dünyanın parasını harca, üniversite oku ama memur almaya sıra gelince mültecilere öncelik. Gitsin ülkesine savaşsın, iç savaş halk kendi çıkardı. Karşısına savaştığı bir ülke, bir devlet yok ki. Sonra iç savaşçı çıktı. Mısır'e, Ürdün'e, Libya'ya, Cezayir'e kaçan mülteciler tekrar ülkelerine geri döndü. Bir tek Türkiye'ye kaçan tabii ki göndermezler. Esad kaç defa dedi o ki benim vatandaşımı bana geri ver. Ver gitsin. Bayrama gidiyor ülkesine, yakınını ziyaret ediyor. Gittiğine göre şartlar uygun. Onu bir daha bu ülkeye niçin sokuyorsun? Bu ülkede her 10 kişinin 9'u markete girdiği zaman istediğini alamadan oradan çıkay.
Alamıyor.
Alamıyor.
Peki 2023'te biz çözeriz her şeyi dediler.
İyi değil. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Şimdiye kadar ne çözüldü de 2023'te çözülecek?
Çözüldüyse şimdiden çözülmeye başlasın bakalım. Hem 2023'te çözüleceğinin nasıl bir garantisi var? Nedir bu garanti? Şimdiden çözsün onu. 2023'ü beklemeye ne gerek var? Çözülebilseydi zaten çözülürdü de şimdiye kadar. Kiralar yükseldi gitti. İnsanlar kiraya ev bulamıyor, bir şey yapamıyor yahu. Gitsin ülkesine, savaşsın. Düşman varsa düşmana karşı mert olsun. Biz Çanakkale'de kaç ülkeyle savaştık o zamanın şartlarıyla. İnsanlarımızın ayağını, askerlerimizin ayağına çarık bile yoktu. Karnı doğru dürüst yemek görmeden kaç ülkeyle savaştık Çanakkale Boğazı'na. Sakarya, Çanakkale destanlar yazdık.
Hiç kimse kaçmadı bizim ülkemizde.
Yok, kaçmadı. Onlar ne kaçmış ülkesinden gelmiş buraya. Ula iç savaş, halk kendi çıkarmış. Karşısında savaştığı bir ülke, bir devlet yok ki. Esad ki sana benim vatandaşımı bana geri ver diyor. Ver gitsin. Ne diye saklıyorsun ülkene? Kendi ülkenin ulusu çok mu doydu? Metroya bindim, bir Türk ben. İnan bir Türk ben yahu. Olmuyor. Gitsin ülkesine, bu ülkede askerlik yapmıyor, vergi ödemiyor. Boyuna da çocuk doğuruyorlar. Geçinemezse bu ülkede o kadar çocuk doğurur mu? Ülkemize geçinemem diye evlenmeyen, evlenip çocuk yapmayan binlerce genç var. Açık sözlüyüm, CHP'ye vereceğim. Hiç değilse derler ya, esmesen de gürle. Hiç değilse başa gelirsem onları bu ülkeden çıkaracağım dedi. Ne Hatay'da her günde ortalama 18 çocuk doğuyor, 16 tanesi Suriyeli. Yarın öbür gün Hatay bizim, o bizim, bu bizim diyecek. Atalarımız ne demiş? Besle kargayı, oysun gözünü. Oyum CHP'ydi, kimseden de korkmuyorum. Ben bir insanın adaletine inanıp güvenip oyumu kullanacağım. Kendi yöremin insan olmasıyla hiç ilgisi yok. Çünkü 81 vilayetin hepsi de benim yöremdir. Hadi size kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık ablam benim.
İnşallah yayınlarsınız.
Yayınlayacağız. Merak etme.
İnşallah.